Değerli basın emekçileri, ekran başlarında bizi izleyen halkımız, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Konya'da yedi Kürdün katledilmesine ilişkin dosyanın duruşması görülüyor. Biz daha önce de ifade etmiştik ki bu katliam tıpkı daha öncesinde meydana gelen katliamlar gibi, Deniz Poyraz katliamı gibi ya da Kürtlerin maruz kaldığı ırkçı saldırılar gibi münferit bir saldırı değil. Bu saldırı tek bir kişinin planladığı bir aile husumeti içerisinde gerçekleşen bir saldırı da değil. Bu saldırının tetikçisi şu anda cezaevinde tutuklu olabilir. Ama bu saldırının planlayıcısı, ortamını oluşturan, bu nefret politikalarıyla toplumu karşı karşıya gelen iktidarın kendisi de faildir. İktidarın kendisi de bu katliamdan sorumludur. Bu duruşma, bu dava görülmeye devam ediyor. Bugün hem milletvekili arkadaşlarımızın, partililerimizin, hukuk komisyonumuzun da içerisinde olduğu geniş bir heyet bu davanın duruşmasını takip ediyor. Ama bizler sadece bugün yargılanan kişilerin değil, bu olayda parmağı olan, bu ortamı oluşturan, nefret politikalarıyla Kürtleri hedef gösteren esas failler de yargılanıp cezalandırılana kadar bu katliamın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki cezaevlerinde uzun bir süredir İmralı'dan başlayarak bütün cezaevine ve topluma yayılan bir tecrit rejimi var. Ve bu tecritin, insanlık dışı uygulamaların faturasını her geçen gün biraz daha ağır bir biçimde cezaevindeki tutsaklar ödemeye devam ediyor. Cezaevlerinde çoklu bir saldırıyla karşı karşıya politik tutsaklar, rehin olmalarından kaynaklı aslında hukuk, anayasa ve infaz yasalarının tümü yok sayılarak e, özgün, siyasilere özgün bir rejimle cezaevlerinde seksenli dönemi, seksen cezaevlerini aratmayan uygulamalarla tutsaklar, politik tutsaklar yüz yüze kalıyor. Ve politik tutsaklar, biz daha önce de çokça ifade ettiğimiz gibi hasta tutsakların durumu da her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor. Evet, cezaevlerinde ifade ettiğimiz gibi koşullu salıvermenin uygulanmaması, infazların yakılması, sürekli bir biçimde işkenceyle yüz yüze kalmaları, insani ihtiyaçlarının özellikle bilinçli bir biçimde giderilmemesi, hasta tutsakların tedaviye erişimi konusunda gerekli koşulların oluşturulmaması ya da hasta tutsakların politik bir tavır içerisinde olan iktidarın aracı haline gelen adli tıp kurumu tarafından cezaevinde kalabilir raporları verilmesi nedeniyle her gün bir hasta tutsağın daha adım adım bu fiili idam rejiminde ölümün, ölüme doğru gittiğini hep beraber görüyor ve şahitlik ediyoruz. Şimdi biz daha önce de dediğim gibi ifade etmiştik, cezaevlerinde yüzlerce hasta tutsak var. Bugün en çok kamuoyuna yansıyan Bir politik kimliği olduğu için daha önce eş genel başkanlık yaptı, milletvekilliği yapan ve en son tutuklandığında partimizin hukuktan sorumlu eş genel başkanlığı yardımcısı olan Aysel Tuğluk. Aysel Tuğluk'la ilgili olarak uzun bir süredir kamuoyunda da duyarlılık çağrısı yapılıyor. Aysel Tuğluk demans hastası ve her geçen gün durumunun biraz daha ağırlaştığını görüyoruz. Kocaeli Adli, Kocaeli Üniversitesi cezaevinde kalamaz raporu vermesine rağmen Adli Tıp Kurumu'nun cezaevinde kalabilir raporuyla cezaevinde hastalığının daha da ilerleme riskiyle yüz yüze ve cezaevinde rehin tutulmaya devam ediliyor. Aysel Tuğluk'un erkek kardeşi geçen günlerde açıklama yaptı ve dedi ki kalkamıyor Aysel Tuğluk, kitap okuyamıyor, iletişim kuramıyor, televizyon seyredemiyor ve kimseyle konuşmuyor. Ama bu kadar ağır bir hastalığı olmasına rağmen Aysel Tuğluk cezaevinde intikamvari bir yöntemle tutulmaya devam ediyor. Tabii ki sadece Aysel Tuğluk değil bugün cezaevinde bu tür uygulamalarla, bu tür e, saldırılarla yüz yüze kalanlar. Muhlise Karagüzel daha önce Muş İl Eş Başkanımızdı. altmış yaşında birçok hastalığı olmasına rağmen cezaevinde tutulmaya devam ediyor. Yetmiyor, cezaevinden hastaneye gittiği zaman da ceza, yolda birçok insanlık dışı muameleye karşı karşıya kalıyor. En son kızıyla yaptığı görüşmede ifade ettiği gibi hastaneye gittikleri sırada hem gardiyanların hem jandarma tarafından üst aramasın, ara, üstünün arandığı ve yine jandarmaları tutsakları ararken mahrem bölgelerine özellikle dokunarak kendilerini taciz ettiklerini ifade etmişler. Ve cezaevlerinde hasta tutsakların durumu ortadayken cezaevinde Garibe Gezer gibi işkenceye, tecavüze uğrayıp şüpheli bir biçimde yaşamını yitiren tutsaklar varken bunu protesto eden kadınlar da her türlü yönelime yüz yüze kalıyorlar. Bildiğiniz gibi Kandıra cezaevinde Garibe Gezer yaşamını yitirdikten sonra kadınlar bunu protesto ettiler ve bu katliamı protesto eden kadınlarla ilgili olarak disiplin cezası verildi on beş kadın tutsakla ilgili. Yine geçen günlerde basına da yansıdı, hepiniz takip etmişsinizdir. Leyla Güven, Leyla Güven D T K eş başkanımız ve Hakkari milletvekilimizdi. Cezaevinde gardiyanların tehdidine maruz kaldı. Sen bundan sonra görürsün tehditlerini pervasızca müdürün ve diğer gardiyanların yanında yapan bu gardiyanın bu cüreti, bu gücü kimden aldığını buradan bir kez daha soruyoruz.
Önceki dönem milletvekilimiz, D T K eş başkanımız Leyla Güven'e bu kadar pervasızca tehditler savurabilen, bu kadar pervasızca yönelebilen bu gardiyan bu gücü kimden alıyor? Neden şu ana kadar bu kişiyle ilgili herhangi bir disiplin soruşturması başlatılmadı? Kim koruyor? Kim bunları destekliyor? Kim bunlarla ilgili bu yönelimlerin önünü açıyor? Buradan iktidara bir kez daha soruyoruz ve bir kez daha uyarıyoruz. Şu anda rehin tuttuğumuz, arka, rehin tuttuğunuz arkadaşlarımızla ilgili olarak oluşabilecek en ufak bir sorumluluğun, en ufak bir problemin sorumlusu iktidarın kendisidir. Adalet Bakanlığı'nın kendisidir. Ceza Tevkif Evleri ve yine Elazığ Cezaevinin kendisidir. Ee, bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ve yine kadın tutsakların bütün bu yönelimlere karşı geri adım atmayacağını, mücadeleden asla ama asla vazgeçmeyeceklerini sizler aracılığıyla bir kez daha ifade etmek isteriz. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz hafta Semra Güzel arkadaşımız kendine gazeteci diyen bir kişinin bazı fotoğrafları sosyal medya ve haber ajanslarında yay-, yaymasıyla beraber bir linç kampanyasına ve cinsiyetçi yönelimlere maruz kaldı. Biz daha önce de benzer yönelimleri ve saldırılardan çok iyi biliyoruz ki iktidar sıkıştıkça, iktidar yönetemedikçe, iktidar topluma herhangi bir vaatte bulunamadıkça, iktidar güç kaybettikçe, iktidar tükendikçe kadınlar ve partimiz üzerinden bu tür saldırılarla ayakta durmaya çalışıyor. İktidar yine benzer bir tavrını burada da Semra Güzel arkadaşımızda da göstermiş oldu. Birçok arkadaşımız demokratik siyasette ısrar ettikleri için, bu ülkede barışı, eşitliği savundukları ve bunun mücadelesini verdikleri için bu iktidarın yönelimleriyle yüz yüze kaldılar. Milletvekili arkadaşlarımızın dokunulmazlıkları kaldırıldı ve bugün de Semra Güzel arkadaşımız yine tarihin benzer tekerrür etme biçimiyle bugün iktidarın, Cumhurbaşkanı'nın ve yine M H P Genel Başkanı'nın verdiği talimatla dokunulmazlıklarının, dokunulmazlığının kaldırılması tartışmaları yürütülüyor. Biz biliyoruz ki bu saldırılar kadın mücadelesine ve H D P'nin bu ülkede umut olma, geleceği kurma mücadelesine saldırılardır. Bu yönelimler, bu saldırılar, bu cinsiyetçi e, saldırılarla bize geri adım attıramayacaklarını da buradan bir kez daha ifade etmek isteriz. Ve yine bir kez daha ifade etmek isteriz ki Semra Güzel arkadaşımız yalnız değildir. Semra Güzel arkadaşımızın yanındayız. Mücadele etmekten de asla vazgeçmeyeceğiz. Evet, ülkede Birçok gündem söz konusuyken aslında çözülemeyen, iktidarın çözmek istemediği ve her gün bir kız kardeşimizi daha kaybettiğimiz kadın cinayetleri hız kesmeden maalesef devam ediyor. iki bin yirmi yılı içerisinde kadına yönelik şiddet iki bin yirmi bire göre yüzde yüz, yüzde on beş artış gösterdiğini görüyoruz. otuz bir Aralık itibariyle İçişleri Bakanlığı'nın verdiği rakam üç yüz yedi kadının katledildiği, ama kadın örgütlerinin verdiği rakamlara göre ise en az iki yüz seksen kadın katledildi ve iki yüz on yedi kadın da şüpheli bir biçimde yaşamını yitirdi. Bu katledilen iki yüz seksen kadının yüzde otuz üçü daha önceden ya polise ya da savcılığa şikayette bulunmuş ve bunlarla ilgili de koruma kararları verilmiş. Ve yine bir Ocak itibariyle en az yedi kadının öldürüldüğü bir ülkede yaşıyoruz. En az, çünkü maalesef istatistikler İçişleri Bakanlığı tarafından ısrarlı bir biçimde açıklanmıyor ya da açıklanırsa daha eksik rakamlar ya da manipülasyonlarla veriliyor. Şimdi bunların bir tanesi Dilara Yıldız'dı, avukat arkadaşımızdı. Kendisi de aslında kadın mücadelesi veren ve kadına yönelik şiddetle ilgili duyarlılık yaratmaya çalışan e, Dilara Yıldız önceden e, nişanlı olduğu erkek tarafından katledildi. Dilara Yıldız koruma talep etmişti. Hakkında koruma kararı vardı ama iktidarın yarattığı ortam nedeniyle Dilara Yıldız erkek tarafından katledildi. Biz bunun, bu cinayetlerin, kadına yönelik şiddetin politik olduğunu ifade ettiğimizde iktidar tarafından çokça itirazlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ama size sadece geçen aylar içerisinde bu konuyla ilgili iki politik açıklama ifade edeyim. Bir, Yargıtay Başkanı'nın yaptığı açıklama. Kadın cinayetleri sanki sadece Türkiye'de varmış gibi bir algı oluşturuluyor. Hayır, biz kadına yönelik şiddetin, kadın cinayetlerinin sadece Türkiye'de olmadığını farkındayız. Dünyadaki diğer sağ popülist iktidarların da Türkiye benzeri bir yaklaşımların olduğunun da farkındayız. Ama demokratik ve kadından yana tavır alan ülkelerde bir Yargıtay Başkanı çıkıp hesap verir. Neden kadına yönelik şiddet ve cinayet dosyalarında erkekler bu kadar az cezayla cezalandırılıyor? Neden cezalar erkekleri caydıracak nitelikte değil? Neden bu cezaların birçoğu kadınları görmeyerek verilen cezalar ve neden erkekler yargı tarafından aklanıyor? Hesap vermesi gereken yerde Yargıtay Başkanı çok politik bir yaklaşımla bir algı olduğunu ifade ediyor. Yine hatırlarsınız sekiz Mart'ta kadınlar sokağa çıkmış, kadına yönelik şiddet ve cinayetlerle ilgili protestolar gerçekleştirmişti. Yargılandıkları dosyada mahkeme başkanı Ülkede on kadın ölüyorsa yirmi erkek de ölüyor. Biz de mi toplanalım gibi bir cevap verdi kadınlara. İşte politik olduğunu gösteren iki örnek karşımızda duruyor. Yargısından kolluğuna, yasamasından yürütmesine, iktidarına kadar bütün mekanizmalar kadınları makul ve makbul olmaya zorlayan, makul ve makbul değilseniz her türlü saldırıya açık hale gelirsiniz ve biz sizi savunacak mekanizmaları oluşturmayız mesajlarını veriyor. İşte erkek yargının ortaya koyduğu tavır bu. Ama bir taraftan da aynı erkek yargı kadınlar mücadele ettiğinde en yüksek cezaları vermekten, kadınları biat ettirmeye zorlamaktan vazgeçmiyorlar. Evet, bu yargının hali ve kadına yönelik şiddet ortadayken her gün biraz daha cinsiyetçilik, toplumsal cinsiyet eşitsizliği, kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri artarken ve bunlar işitvari yöntemlerle gerçekleştirilirken ve bunlar televizyonlarda magazinselleştirilip porno, pornolaştırıp pornografik bir biçimde sunulurken İktidar ne yapıyor diye sorarsanız kadın kazanımlarını gasp etmek için her türlü adımı atmaya devam ediyor. İktidar A K P M H P ittifakı son süreçte de kadın kazanımlarını hedefine almaktan vazgeçmiyor. Bu ülkede fiili kürtaj yasağıyla küçük yaşta kız çocuklarının zorla evlendirilerek istismara uğramasını önünü açmaya çalışarak, çocuk teslimi düzenlemesini değiştirerek kadınları, yine kadınları ve çocukları tehlikeye atarak, İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilerek adım adım kadınların kazanımlarını gasp eden bir iktidarla karşımızda karşı karşıyayız. Ama yetmediğini görüyoruz. İktidar kadınları aile içerisinde tanımlayıp eş, kız kardeş, anne figürleri dışında özgür bireyler olmamasını sağlamak için elindeki bütün argümanları kullanıyor ve erkeklerin taleplerine göre meclisten yasa geçirmeye çalışıyor. Bunun son örneği de altıncı yargı paketi. Bugün mecliste ve kamuoyunda tartışılan altıncı yargı paketinde yine iktidar kadın kazanımlarını hedefliyor. Yine iktidar kadınların kendi yaşamlarını kurabilmeleri için ellerindeki bütün olanakları almaya kararlı görünüyor. altıncı yargı paketinde kadın ve çocukların nafaka hakları, boşanma usulleri ve aile arabuluculuğu tartışmaları yürütülüyor. Nafaka tartışmasını uzun bir süredir aslında Türkiye'nin gündeminde olduğunu biliyoruz. Özellikle erkekler tarafından kurulan, kurulan dernekler aracılığıyla kadınların boşandıktan sonra nafaka almasını önlemek ve yine sadece kadınların değil, Çocukların da nafaka almasını engelleyerek kadınları boşanmaktan caydırarak şiddet ortamında yaşamaya zorlayan bir düzenleme getirdiklerinin farkındayız. Türkiye'de zaten değerli arkadaşlar nafakaların birçoğu ödenmiyor. Bunlar istatistiklere de yansımış durumda. Erkeklerin birçoğu nafaka ödememek için yasayı bir şekilde kendi lehlerine çevirecek bir hale getiriyorlar ve erkeklerin birçoğu zaten kadınlara nafaka ödemiyor. Ödeyenler ise kendini bu yükümlülükten kurtarmak için ve kadınların boşanma oranlarını azaltmak için bugün nafaka düzenlemesinin değiştirilmesini talep ediyor. Tabii erkekler talep edince iktidarın durmadığını, hemen adım attığını görüyoruz. Yine boşanma usulleri tartışması yürütülüyor ve aile arabuluculuğu. Aile arabuluculuğu aslında şu anda fiili olarak Türkiye'de uygulanan bir yöntem. Kadınlar şiddete uğradığında, karakola gittiğinde, savcılığa gittiğinde, kolluğa gittiğinde her defasında bir kereden bir şey olmaz, bir tokattan ne olacak ki söylemleriyle fiili olarak aslında kadınları erkeklerle barıştırarak şiddet ortamında yaşamaya zorluyorlar. Şimdi iktidar fiili olarak uyguladığı bu yöntemi yasalaştırmaya çalışıyor. Yani kadınlar boşanmasın. Kadınlar evlendikleri evlerden cenazeleri çıksın istiyor iktidar. Evlendikleri, evlenerek girdikleri evlerden şiddete ne kadar uğrarlarsa uğrasınlar, itiraz etmesinler, makul ve makbul kadın olsunlar istiyorlar. Ama bizler ve kadın örgütleri kazanımlarımızı savunmaktan ve yaşamımızı kurmaktan vazgeçmeyeceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. İktidarın bu pervasızca saldırıları bize geri adım attıramayacak. Biliyoruz, biat eden, itiraz etmeyen, özgürlük talep etmeyen kadınlar istiyorlar. Biliyoruz, kendileri ve erkeklerin hizmetkarı kadınlar istiyorlar. Biliyoruz, her şeye evet diyen ve kendi politikalarına göre yaşamaya zor, bizi yaşamaya zorluyorlar, zorluyor iktidarın kendisi. Ama buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden de vazgeçmiyoruz. Nafaka hakkımızdan da vazgeçmiyoruz. Kazanımlarımızdan da vazgeçmiyoruz. Bunlar iktidarın lütfuyla kazandığımız kazanımlar değil. Emek emek, büyük bedel ve emeklerle verdiğimiz mücadelelerle elde ettiğimiz kazanımlardan bir an olsun vazgeçmeyeceğiz. Ve son olarak ülkenin tümünün büyük bir ekonomik kriz içerisinden geçtiğini biliyoruz. Biz H D P Kadın Meclisi olarak Yaz aylarında gerçekleştirdiğimiz kampanyada aslında bugünlerin geleceğini işaret etmiştik. Kadın ve bu ekonomik krizin en büyük faturasının kadınlara çıkartıldığını, yoksulluğun kadınlaştığını, kadınların yoksulluk nedeniyle şiddet ortamından uzaklaşamadığını ve açlık sınırının altında yaşadıklarını defalarca ifade etmiştik. Bugün aslında bütün Türkiye toplumu daha birkaç ay önce, hatta birkaç yıl önce ifade ettiğimiz gerçeklikle karşı karşıya. İktidarın savaş politikaları nedeniyle, iktidarın nefret politikaları nedeniyle, iktidarın bu ülkenin bütün kaynaklarını savaşa, ranta ve yandaşa aktarması nedeniyle bugün ekonomik krizin, buhranın faturasını hep beraber ödüyoruz. Ama ifade ettiğim gibi en büyük faturayı bugün kadınlar ödüyor. İlk işten çıkartılanlar, ilk gözden çıkartılanlar kadınlar oluyor. Kadınlar en fazla yoksulluğu yaşayan, en fazla bu yoksulluğun muhatabı haline geliyorlar. Bu da yetmezmiş gibi kadınlar hijyen ürünlerinde de artık alma konusunda büyük zorluk yaşadıklarını görüyoruz. Her taraftan kadınlar bizlere de kamuoyuna da çağrıda bulunuyorlar. Özellikle hijyen ürünleri olan pet ve tampon fiyatlarının yüzde on sekiz K D V yetmezmiş gibi fahiş fiyatlarla satılması kadınların sağlığını da etkileyecek bir boyuta geldi ve kadınlar derhal bir düzenleme yapılmasını gerektiğini ifade ediyorlar. Biz H D P kadın grubu olarak mecliste hijyenik ürünlerle ilgili ürünlerin ücretsiz olarak verilmesi konusunda kanun teklifi verdik ama maalesef henüz bir gelişme yok. Biz kadınların ihtiyacı olan hijyenik ürünlerde de yine temel ihtiyaçların da ücretsiz olarak sağlanması için elimizden gelen çabayı ve mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Ee, Aile Bakanı bir düzenleme yaparız gibi yuvarlak ve gerçekçi olmayan bir söylemde bulunmuş ama Aile Bakanı'na buradan bir kez daha sesleniyoruz. Kadınlarla ilgili, kadınlar lehine adım atmanız gerekiyor. Kadınların hijyenik, hijyen ürünlerini satın alamaması sizin gündeminizde olmalı. Kadınların sağlığı ve geleceği sizlerin gündeminde olmalı ve bu sorunu derhal çözmeniz gerekiyor. E, Ru bir kez daha sizin aracılığınızda da ifade etmek istiyoruz değerli arkadaşlar. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Sorularınız varsa alalım, yoksa basın açıklamamızı bitireceğiz. Buyurun.
Gelek teşekkür ederim. Beşek ji malbatan dibêjin di proseya hilbijartina dersa Kurdî de ew tûşî astengiyan kêşeyan dibin. Ez jî dixwazim ji we bipirsim wek Partiya Demokratîk.
Gelan gelo we li ser ew îdiayan û dersa bijarte ya zimanê Kurdî hîç kar û xebatek birêve biriye li parlamentoyê yan jî di nav xwe de? Pirsa min ev.
Spas, yê bi rastî dersa hilbijartî girîng e, bes têr nake. Em hem tüm ev demek dirêj em tînin ser ziman. Zimanê Kurdî û zimanê zikmakî ê li ser Tirkiye bi temamî mafê mirovayiyê ye. Ji ber wê lazim e ku zimanê Kurdî û zimanê zikmakî bibin zimanê fermî û perwerdeyê. Rast e, dersê hilbijartiyê girîng e, ama em parastina me wek Partiya Gelan a Demokratîk daxwaziya me û kar û xebatê me li ser ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdeyî ye. Ji ber wê jî em li ser wê xebatê dikin. Îro komîsyonekê jî me ava kiriye li partiya me, hevalê me hem wekîlê me hem endamê meclisa me a partiyê di nav de cî dikirin. Li ser wê ji alîkî kar û xebatê dikin, ji alîkî dî de jî hişyarî nav civakê de jî li ser vê pêk tînin. Spas, pirs tune bin em ê biqedînin.